Ulan Yasuo var aslında, oynayayım mı bir tane? Benim Teemo fenadır arkadaşlar. Captain Teemo on duty. Teemo'ya ne giriyoruz? Ne gireyim? Dark Harvest mı? Eğri de olur aslında ya. Rün bulamadım, Allah kahretsin. Oha, çok O P beyler Teemo. Bu ne kadar mesafe acaba? Sonsuza dek mi? Oha! Teemo O P. Böyle istediğim kadar hareket edebiliyor muyum biz? O zaman şuraya oturalım. <laughs> Ölmezsin be Olaf. Hatta kesersin. Flash'ın var mı? W, W'su vardır. On my way, on my way. E mi açtın ya? Aha. Helal be Olaf. İnmis çıktı. Teemo! Şey alıyorum ya. Bu ne yapıyoruz arkadaşlar? Şunu alsam çok iyi olmaz mı? Normalde şu üçünü alıyorum ben ama şu da çok güzel oluyor sanki. Bu. Pahalı biraz ama. One, two, three. İzle. Outplay izleyin şimdi. Gözüktük ama olsun. W'nin pasifi ne lan? Pasifi varmış. Öldü bu. Lan E yok muydu be? Helal be. Bak ama C S'leri çalacak hep ya. Ya ama. Tamam, elleme. Hecarim'in E'sini Q ile bloklayabiliyorum ha. Oğlum sen hayırdır lan?
Naru süper ya.
Teemo'yu küçümsemeyin ya. Bence çok da zayıf bir hero değil. Partinde kız yoksa gelemem. Nasıl da ya o şarkı, unuttum.
Hayır.
Var ya.
Oha, Q fulllemiş adam. Ben de W'su niye bu kadar az vuruyor diyorum. Q tuttur söylüyorum ha. Hayır. <laughs> Asist alamayacağım bir de. Aldım, güzel. Mantar yerleştiriyor. Hiç mi utanman yok ya? Atmıyor. Aa! Çok kötü yere koymuşuz. Ders olsun. Bir kere mantara oturtursam adamı. Hayır, patlayacak. Aa. Arkadaşlar mide ses. Dikkat edin. Patlar herhalde. Abi patlamadı ya. Heh. Sylas arkanda. Geliyorum geliyorum. Teemo geliyor. Kaptan Teemo. Kai'Sa oynadın. Çok iyi flash be. Eyes in the sky. W bas, kafayı yiyeceğim. Al. Basıyorum arkadaşlar, W gerekli yerlerde basmayı tercih ediyorum. Pasifini anlamadım ama. Ha, bir yerden damage yemezsen yüzde on daha fazla hızlı koşuyorsun diyor. Tam ben şerefsiz hero'suyum demek bu W pasifi. I'm coming, I'm coming. Damage'in hiç mi yok ya? Mantara bas. Mantara koş. Öldünüz siz ya. Olaf. Lan Queen. Olaf. Mantar mantar bas şu mantara ya. Kaç mantar koyabiliyorum? Sınırı var mı? beş dakika duruyor ama galiba. Sınırsız koyabiliyorum.
Urf'ta sınırı var. Oo iyiymiş. Patladı galiba bir tane. Hayırdır lan? Dive dive. Ya tam bana geliyordu adam. Tam git ya. Solo X P falan alayım ben. Niye kimse midde değil ya? Bu nasıl bir oyun? Teemo ile kapışmaktan korkuyorlar galiba. Öldüm ya. Dalsa öldürürdü bence. Ezreal ultisini gördünüz mü?
An enemy has been slain.
He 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 he. He he. Hem onda blind var hem bende ya. Ne gıcık bir takımız. Ha two three four. <laughs> Ya of Nami ya. Kase attı ya. Ocu. Canım çekti. Hacker'ım Q'yu atıp kaçıyor. Allah. Çok iyi shield bro. <laughs> Öldü bence ya. Yat oğlum. Teemo. İkinci Doran şart ama buna ya. Manam bitti gitti anasını satayım buna. Oha o bana nasıl değer? Mantar koyuyor kaçın.
Mantar üstüne mantar. Mantarception. Dediğim gibi bana kalsa herhalde T F oynarım da. Abi buff gelecekti, o da gelmiyor galiba Hero'ya. Geldi galiba. Gel, öbür patch gelecek. W'su yani mavi kart artık A P'den yüzde elli değil yüzde doksan alıyor. Düşünsene kuleye vurduğunu mavi kartla. Split push'u bayağı güçlenmiş. Teamfight'ta çünkü sonuçta şey atıyorsun adama. Ee, sarı kart atıyorsun. Kırmızı kart da güçlenmiş biraz. Ama mavi kartın damage'i A P'den aldığı damage çok artmış gerçekten. Allah özür dilerim. Kimse yok mu bizden ya? Kimse yok mu bizden gerçekten ya? Şunu alayım da mantar patlarsa. Evet, onunla vursun. <laughs> Öldün öldün. Ne kadar zevkli şu ya. <laughs> Dark Harvest'la girmek lazım bence ama. Abi şu çok zevkli işte. Ama aynı zamanda gıcık. Adama beş yüz vurdu mantarım. Kai'Sa uçar mı? Uçmadı. Dark Harvest lane'de güçsüz kalıyor. Evet. Eğri de bayağı işimizi gördü tabi. Bak E ile vurunca falan. Ee... Oynamıyorum ben bu oyunu ya. Çıktım. Teemo'ya en iyi ürün abi Dark Harvest ya da Aery'dir ya. Başka aklıma gelmiyor.